Saygıdeğer Demir Çoker sayfası takipçileri, bugün yeni bir maç vloguyla tekrardan karşınızdayım. Kadıköy'e gidiyoruz Şükrü Saraçoğlu'na. Oradan ne mi yapacağız? Fenerbahçe Başakşehir maçını izleyeceğiz. Başakşehir dediğim aslında sözde Medipol Fenerbahçe Spor Kulübü, yani Fenerbahçe'nin pilot takımı gibi düşünün. Eski ve efsane futbolcularımızdan Emre Belözoğlu biliyorsunuz ki Başakşehir'in teknik direktörü. İkinci defa Kadıköy'e geliyor rakip olarak. Bakalım Fenerbahçe karşısında ne yapacak? Şampiyonlukta yarışan iki takım, derbi tadında bir maç olacağına eminim. Fenerbahçe Başakşehir maçı var ama o yok.
İstiyorum ama kalbim izin vermiyor. Ne kadar sevsem de kader bizi engelliyor.
Neyse, Marmaray'a geçiyoruz. Marmaray'da yerimi aldım. Marmaray'da Kazlıçeşme'ye geldikten sonra adım atılacak yer kalmadı. İşkenceyi bir orada çektim. Bir Söğütlüçeşme Marmaray İstasyonu'ndan çıkarken çektim arkadaşlar. Vallahi sinirlerim bozuldu ya. Pilavcıya gidip pilav yiyerek
Sinirimi gidereceğim.
tıka basa doldurduk mideyi. Bu sezon Fenerbahçe'nin birçok maçına geldim. Bu kadar kalabalık görmedim arkadaşlar. İnanın ki. Her her maç kapalı gişe değil mi? on birinci maç üst üste kapalı gişe değil mi? Anlamadım yani. Yani bugün farklı bir kalabalık var. Bakalım maçın kaçıncı dakikasında gireceğiz. Arkadaşlar sonunda girebildim ya. O kadar çok sıkıntı yaşadım ki girişte. Sormayın. Vallahi geliyor bu adam. Oley oley oley. Enner Valencia. bin dört yüz elli üçlü Başakşehirliler de yerlerini almışlar, görüyorsunuz işte. Bak oğlum. Bu adam tehlikeli. Bu Karaboğa tehlikeli oğlum. Bu adama dikkat etmek lazım. Bertrand Traore. İngiltere tecrübesi var. Aston Villa'dan kiralık Başakşehir forması giyiyor. Sakin. Şimdi ısınmaya başlıyorum arkadaşlar.
Valencia! Enrique! Batshuayi! Batman'im yine oynuyor be. Crespo! Szalai! İsmail! Beklemediğim bir adamdı. Orkestra şefi. Büyük taraftar. Oo. Oo. Ben de katılayım mı? Katılıyorum bak. Bak katılıyorum. Şöyle alayım. Ruhum senin, kalbim seni düşüyorum lan. Ömür boyu boyu sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Geliyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Oo. Lay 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 lay. Şarkısın sen. Ömür boyu sürecek. Sanmasınlar ikimiz ayrı yollarda. Para pulla ölçülmez aşkımız sana. Hiçbir zaman bırakmayız seni yollarda. Baş söylerken yürü göklerde. Gazla yenirsen kalbim hep sende. Baş söylerken yürü göklerde. Ya sen yürürsen kalbim hep sende. Baş söylerken yürürsen kalbim hep sende. Fener. Fener. Fener.
Atmosfer o kadar güzel ki katılmak istemiyorum arkadaşlar valla. Hazır güzel atmosfer varken çekim yapıp değerlendirmek istiyorum. Ve geliyorlar. Evet evet evet, Fenerbahçe geliyor. Kalpleri fethedecekler. Yaşa Fenerbahçe. Yaşa Fenerbahçe. Yaşa Fenerbahçe. Arkadaşlar bu arada Fenerbahçe kadın futbol takımı bugün Galatasaray'a karşı karşıya geliyordu. Kaç kaç bitti bilmiyorum ama birisine soracağım ve öğreneceğim. Son bir defa. Yaşa Fenerbahçe. Arkadaşlar en son Fenerbahçe televizyonuna baktığımda iki bir öndeydik. Ama bir abiye sordum. Maalesef üç iki yenilmişiz. iki bir öndeyken kadın futbol takımımız Galatasaray kadın futbol takımına yenilmiş. Sağlık olsun abi. Biraz da onlar yaptı değil mi? La la lay la lay la la lay la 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 lay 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 la lay la lay la lay la la lay la lay. Fener! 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 Ne Beşiktaş ne Cimbom ne de Trabzon. Bu sene sensin şampiyon. Hadi bastır, hadi bastır, hadi bastır Fenerbahçe. Hadi bastır, hadi bastır, hadi bastır Fenerbahçe. Beyaz tişörtlü adam çok dikkatimi çekti. Hadi bastır, hadi bastır Fenerbahçe.
Başakşehir'de şu an eski futbolcularımızdan sahada olan şurada Hasan Ali Kaldırım var. yirmi üç numara Deniz Türüç arkadaşlar. İki eski futbolcumuz Hasan Ali ve Deniz Türüç Fenerbahçe'ye karşı on birdeler. Ve yanda da teknik direktör Emre Belözoğlu Başakşehir'in ve sakatlığı bulunan Mesut Özil kadroda yok. Resmen Medipol Fenerbahçe Spor Kulübü abi. Geçmiş transferlere de bakıldığında haksız mıyım? Haksızsam yorumlarda belirtin. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İlk yarıda taraftarlardan çok büyük tepki var. Görüyorsunuz işte. Şu an kendi sesimi zor duyuyorum. Zorbay Küçük yani resmen maçı katlediyor. Abi ilk yarıdaki düşüncelerin neler?
İstediğimiz oyunu çok oynayamadık gibi. Oyun ortada geçiyor ama Jesus babam bu işi çözecek. Dedeye güven tam.
Ben de öyle düşünüyorum abi. İnşallah kazanırız maçı. Onu umuyorum.
Bu kale uğurlu kale. Bu kale çok gol gördü. Devamı gelecek.
E hadi inşallah abi. Senin söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Like atmayı unutmayın.
Oyun genel olarak karşı yarı sahada geçti ama Başakşehir daha e, baskındı top kontrolü.
Aynen. Valla aynen öyle. İstediğimiz oyunu sergilemedik ilk yarı maalesef. İkinci yarıda daha iyi bir Fenerbahçe olur inşallah. Serdar Dursun ısınıyor. İnşallah ikinci yarı daha iyi bir Fenerbahçe görürüz sahada. Bu çocuk. Bir de sarı kart veriyor ibne. Amına kodumun ibnesi. Haydi Fener, haydi Fener, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi, şimdi, şimdi. Haydi Fener, haydi Fener, haydi. Tam zamanı.
Güzel. Aa! Ay! Hocam el ya. Nasıl ya? Abi nasıl olur ya? Ya var ya. Rossi, Joao Pedro ve Emre Mor girdi arkadaşlar oyuna. Valencia, Batshuayi, İrfan Can çıktı arkadaşlar. İnşallah bu değişiklikler bir işe yarar da galibiyetle tamamlarız bu maçı. Çok güzel ya. Hadi. Ölümüne. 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 Ölümüne Fenerbahçe. Geldi işte. Geldi. Çünkü Fenerbahçeliyiz. Rossi! Rossi! Rossi!
Çok heyecanlı dakikalar gerçekten. Zorbayın artık bitirmesi lazım maça. Saatini vakti. Koyduk mu? Lay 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 lay. Koyduk mu? Bütün amına koyayım ha. Bir sıfır mağlup ettik Başakşehir'i. Çok zor mücadeleydi gerçekten.
Her şeye rağmen en büyük Fenerler.
Aynen öyle. Çok önemli bir maçtı gerçekten şampiyonluk yolunda. Şampiyonluğa bir adım daha yaklaşmış bulunmaktayız.
Hız kesmeden devam. Hız kesmeden takır takır.
Aynen öyle. Fenerbahçe ile oyun olmayacağını da gösterdik.
Ne dedim ama? Bu kale uğurlu kale dedim. Buraya atacağız dedim.
Kesinlikle abi dedin devirersin. Ee, var mı bir kayıtlar, kayıtlarda var değil mi ya?
Kayıtlarda var. Var. Var.
Vallahi ben hatırlamıyorum ya. O kadar çok vardı ki falan.
Şeyde görürsün. Kurguda görürsün. Dedim ki bu kale uğurlu, buraya atacağız.
Eyvallah abi. Aynen öyle vallahi dede için de helal olsun abi. Tebrik ederim.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kesinlikle.
Sesler gitti.
Değdi ama. Sarı. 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 Şampiyon. Fener. Evet arkadaşlar, bu güzel günün ve bu güzel videonun sonuna geldik. Çok güzel bir gündü. Son dakikada Rossi'nin attığı golle Başakşehir'i bir sıfır mağlup ettik. Çok mutluyuz gerçekten. Oradaki aksiyonumuzu, reaksiyonumuzu zaten hepiniz gördünüz. Sizlerden bu videoya çok güzel bir like bekliyorum. Abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek. Hoşçakalın.